Evet abicim, sen niye frene basıyorsun? Gözünü sevdiğim 1.4 Egea'lara bunu yapmayın. Keşke kendine bunu yaptırmasaydın. An itibariyle Kırklareli il sınırına girmiş olduk. 9 km hızla da radarın önünden geçtik. Mavi tabelalara geldikten sonra, belki gelmeden bile şu görmüş olduğunuz yeşil renk, evet şu an sarı oldu, kırmızı olacak. Bastığınız zaman benzini içiyor arkadaşlar. 6.4 oldu. 6.5, 6.6 gidecek. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 1.4 Egea ile yaklaşık 100 kilometrelik bir yol yapacağız. Nereye gidiyoruz? Lüleburgaz'a gidiyoruz. Lüleburgaz'da modifiyeli arabaların toparlandığı bir etkinlik var. Bu yolculukta yalnız değilim. Oğlum Ensar'la beraber gidiyorum. Hem oradaki arabaları inceleyeceğiz. Oradan size görüntüler aktaracağım. Hem de 1.4 Egea sakin kullanımda ne kadar yakıyor, bu bilgileri sizinle paylaşmış olacağım. Bu 100 kilometre boyunca farklı bir açı deneyeceğim arkadaşlar. Kamerayı bu camdan ekrana görür şekilde ayarlamaya çalışacağım. Bu açıyı da yorumlarsanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yola çıktık. Yaklaşık 54 kilometrelik bir yolumuz var. Şimdi ben hemen yakıt tüketimini sıfırlayayım. Yakıt tüketimini sıfırladım arkadaşlar. Aşağı yukarı 42 dakikalık bir yolumuz olacak. 54 kilometre sakin bir şekilde gideceğim. Bakalım 1.4 Egea'nın sakin kullanımda yakıt tüketimi nasıl olacak? Yaklaşık 5 kilometrelik bir yol gelmişiz. Ortalama yakıt tüketimim de 6,5 litre. Şimdi hız sabitlemeye buraya basıyoruz. Yukarı basıyorum. Şöyle birer birer atıyor üstten, görüyorsunuzdur diye umuyorum. 100 kilometreye sabitliyorum. Vites 6. viteste. Yaklaşık 2500 devirde de 100 kilometre hızla ilerliyoruz. Varacağımız yerde kalan kilometre 48 kilometre 37 dakika gösteriyor. Şimdi bir tık daha hızlı girmem lazım buraya ki rahat bir şekilde buraya çıkabileyim. Yani bu videoda duble yol dediğimiz bu yolların limitlerinde sürüş yapıldığı zaman 1.4 Fire neler yapacak onu göreceğiz arkadaşlar. Şu an 113'te kaldı. Hafif yokuş yukarı çıkıyoruz. Hız sabitleyicim 119'a ayarla. Yine ben 100 kilometre, 105 kilometrede kalsın. Dediğim gibi şu an bakın yeşil oldu. Bu yakıt tüketiminin şu an gayet az olduğunu bize söylüyor. 110 yapalım. 110'la sabitleyelim, ona kanaat getirdim. Bu yolun hakkı 110. 12,5 kilometre oldu. Yakıt tüketimim 5,8 litre. Yine gördüğünüz gibi yeşil, yani tüketimin az olduğunu gösteriyor. Şu anda Kırklareli'ne an itibariyle Kırklareli il sınırına girmiş olduk. Hafif rampalarda mesela ben ve oğlumla beraber araba neredeyse hız kaybetmeden çıkıyor.
Evet, şu an kendisi gaza basıyor. Hız sabitleyici açık. Gördüğünüz gibi sarı oldu. 6 litre gibi bir şey yakar diye tahmin ediyorum ben. Bu kullanımla. Bakalım ne yakacak. Tabii bu tüketim verileri dediğim gibi şehir içi trafik için geçerli değil. Bu tarz yollarda, bu tarz böyle sakin kullanımlar için geçerli. Yine performanslı kullanımda kaç litre yaktığıyla alakalı da başka bir video çekeriz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi kıpkırmızı oldu. Hafif rampa çıkıyoruz, yokuş çıkıyoruz. Gazı kendisi veriyor. 110 km hızdan 107 km hıza kadar düştük. Önce Babaeski'ye geçeceğiz. Daha sonra Lüleburgaz. Babaeski'ye de 13 km kalmış. Varacağımız yerde şu an 38 km 30 dakika. İstanbul gibi bir yerde 38 kilometreyi 30 kilometreyi kaç dakikada gidiyorsunuz arkadaşlar? Kaç dakikada gidiyoruz daha doğrusu, ben de gidiyorum İstanbul'a çoğu zaman. 2 saati buluyor bazen. Bu da gerçekten bu tarz yerlerin, bu kırsal, daha kırsal yerlerin güzel bir nimeti. Büyük şehirlerin kendine göre artıları var. Bu tarz küçük kasaba tarzı yerlerinde kendilerine göre artıları var. Hiçbir şey %100 mükemmel değil. Mükemmelliğiyle beraber kusurları da barındırıyor. Babaeski'ye de geldik herhalde. Bakın yine kırmızı oldu, gördünüz mü? Şunu yine 110 yapalım. Kendimizi sağa atalım. Babaeski'den de bizi izleyen arkadaşlar varsa onlara selam olsun. 26.8 km gelmişiz. Ortalama hızımız 90 km ve ortalama yakıt tüketimimiz 5.9 litre. Varacağımız yerde 27 km kalmış. Şu an ortalama hız sınırı olan bir yere girdim. Hızımı 90 km hıza düşürdüm. Ortalama yakıt tüketimim 5.8 litre. Bakalım daha az yaktırabilecek miyiz? 90 km hızdayım. 6. viteste araç. Hafif bir rampaya girdik. Bakalım 1.4 Fire ne yapacak burada? Şöyle hız göstergesini alayım size. Vites 6. viteste arkadaşlar bu arada. Tabii şu da var demiştim, hani yüklü bir şekilde, yani sürekli aileyle 5 kişinin dolu bir şekilde seyahat edecekseniz ben bu aracı tavsiye etmiyorum. Kullanım amaçlarınıza göre hani çekirdek aile bu arabayı alabilir. Hayrabolu sağdan, biz düz devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle ahım şahım 50'ye 40'a düşmedi. 90'da gidip 89'da orayı çıktı. Hızımı biraz daha arttırabilirim. Yakıt tüketim ekranına gelelim. 5.7 litre gösteriyor. 95-100'e gidelim biz. 95 km hızdayım. Hafif bir rampaya geldik. 6. viteste. Yine hız ekranına gelelim.
Tabii 5'e alsanız hız kaybetmeden çıkar. 4'e alsanız hızlanarak çıkar. Bunları da bilmek gerekiyor. Karnım acıktı diye bildirim verdi. 17 kilometremiz kalmış. Evet, 42 kilometre oldu. Ortalama hızımız 90 kilometre. Ortalama yakıtımız 5.6 litre. Şu an hız sabitleyici 100'e ayarladım. 100 kilometre hızla gidiyoruz. Varacağımız yere de 11 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Evet, şu an Lüleburgaz'a geldik. 48.3 kilometre yapmışım. Ortalama yakıt tüketimi 5.5 litre. Ortalama hızım 91 kilometre. Yani 1.3 Multijet de yine bu şekilde kullanarak İstanbul'dan geldiğim zaman 4.9 falan yakmıştım diye hatırlıyorum en düşük. Yani 6 litre beklerdim. Tabi bu değerlerde gayet güzel 1.4 Fire için. Tabi bir de bunun hızlı bir şekilde, performanslı bir şekilde ki versiyonuna bakmak lazım. Yani gaza basmadığınız zaman gerçekten 1.4 Fire az yakıyor arkadaşlar. Onu tecrübe etmiş olduk. Gördüğünüz gibi gösterge yeşilde. Şu an yakıt tüketimi minimum seviyede. 6'ya alıyorum. Hiçbir şekilde gaza basmıyorum. Neredeyse sıfır tüketim şu an. 50 kilometrede 5.5 litre 91 kilometre hız ile. Şu an şehir içi trafiğine girdik Lüleburgaz'ın. Kırmızı oldu. Dur kalklarda tabii yakıt tüketimi artacaktır. Fakat çok bir trafiğe girmem diye düşünüyorum. Burada tabii çok ışık var diye biliyorum şehir içerisinde. 5.5 litre ile sakin kullanımda buraya geldik. Gideceğim yere 2.6 kilometre var. Bakalım oraya kadar yakıt tüketimini ne kadar etkileyecek bu şehir içi trafik. Hemen yayalara yol veriyoruz. Dörtlerimizi açıyoruz. Arkadakileri uyarıyoruz. Arkadaşlar evet, yayaları gördüm yol vereceğiz ama zınk diye de durmayın yani. Türkiye'de yaşıyoruz malum. Arkadan bir dalgın olur, geçirir. Çünkü benden önceki araçlar yol vermediler. Onların dikkatini çekmek için dörtlülerinizi mutlaka yaya geçitlerinde duracaksanız açın. Edirne için konuşayım. Edirne'de gerçekten bir trafik kültürü var. Mesela kavşak içine girdiğiniz zaman size herkes yol veriyor. Aynı şekilde içeride biri varsa siz de yol veriyorsunuz. Ve yaya gördüğü anda insanlar Edirne'de hemen yayaya yol veriyorlar. Çok dikkat, çok hoşuma gitti, çok dikkatimi çekti. Ben hani başka yerlerde de bulunduk. İstanbul'da da bulunuyoruz. Ama Edirne kadar trafik kurallarına, böyle yayalara bu kadar dikkat eden başka bir yer görmedim. Buralar da biraz sanırım o konuda zayıf ama Edirne gayet başarılı trafik kültürü konusunda. Yine şehir içerisinde ilerliyoruz. Tüketim göstergesi kıpkırmızı. Tabii kısa bir sürüş olacağı için bu ortalama tüketimi çok etkilemeyecektir. Ama sürekli şehir içerisinde 1.4 Fire'ı bu trafikte kullanırsanız bu değerleri almanız çok zor. Onu da inşallah İstanbul'a gittiğim zaman ayrı bir test yaparak sizlere gösteririm. 11 saniye. Bu saniye gösteren ışıklar da bence güzel. Ne zaman duracağınızı, ne zaman geçeceğinizi biliyorsunuz. Buradan sola gireceğiz sanırım. 18 saniye. Etkinlik yerine geldim. 5.6 litreyle ufak bu şehir içi trafiğinde tabii Tüketim arttı. 53 kilometre oldu. Buraya da belirli araçlar geliyormuş. Biz müsait bir yere bırakacağız. Daha sonra buraya geleceğiz inşallah. Alana geldik. Araçlar dizilmişler. Beraberce gezelim sizle. Bu da burada kalmış. Evet arkadaşlar, hızlıca gezdik burayı. Şimdi bir 50 kilometre daha yolumuz var. Bu yolu bir tık daha performanslı, yani 120-130 kilometre hızlarla gidelim. Şu an yakıt tüketim 5.6. Bakalım hızlı gittiğimiz zaman, biraz daha hızlı gittiğimiz zaman yakıt tüketiminde ne gibi değişiklikler olacak? Dönüş yoluna çıktık. Ortalamamız 5.8 litre. Yakıt uyarısı vermişti. Yakıt alacağım. Birazcık daha performanslı gideceğiz. Bakalım yakıt tüketimimiz ne şekilde olacak. 5.5'da geldiğimiz ortalamamız ufacık bir şehir trafiğinde 5.8'e kadar çıktı. Yakıtımızı alalım. Herhangi bir trafik ışığı ve trafik olmayan 50 kilometrelik dönüş yolumuza beraberce çıkalım. Lüleburgaz'dan çıkıyoruz. Hafif bir rampa çıktık. Yakıt tüketimi 5.9 litreye çıktı. Gördüğünüz gibi şu an yokuş çıktığım için yakıt tüketiminin rengi kırmızı. Yani yakıtı fazla tükettiğimiz anlamına geliyor. Sabitleyicimizi açıyorum. 120 km hıza getiriyorum. Bakın yukarı bastığım zaman arttırıyor. Mesela aşağı basarsam o anki hız neyse onda bırakıyor. Bunu da yeni öğrenmiş oldum. Yukarı tekrar basıyorum. 120 km hıza getirdim. Kendisi bu şekilde gitsin. Şimdi az önce radar tabelası gördüm. Trafik bir anda şu an 80 km hıza düştü. Yani benim bu yoldaki hız sınırım 110 km değil mi? 110 km. Yani öyle bir insanlarda korku oldu ki yani 50 ile 60 gideceğiz artık radarlardan dolayı. Yani o radar tabelası koyulan yere bu yoldaki hız limiti de yazılsa, insanlar ona göre hızlarını belirlese. Az önce önünde olan Fiorino bir anda frene bastı. 120 ile gidiyorduk. Bir anda araba 80 km hıza düştü. Tabi onu yaptığı da yanlış. Sol şeritte yapılmaz o. Öndeki araca geçersin, sağ şeride geçersin. Ama bu trafiği rahatlatan, insanların can güvenliğini artıran bir şey değil. Bence bu trafiği tehlikeye sokan bir hareket. O radar tabelasının hemen yanına bu yoldaki hız limiti işte binek araçlar için 100 km, ticariler için 90-80 km yazılırsa daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bakın yine burada gereksiz bir trafik var, gereksiz bir şişme var.
Ya ben yanlış biliyorum. Benim buradaki hız sınırım 110 km değil. Ya da bu insanlar yanlış biliyorlar. Bakın şimdi yokuş çıkıyorum 110 km hızla. Ayağım <laughs> dipte değil. Şu an dip yaptım. Değişen hiçbir şey olmadı. <laughs> 5.9 litre ve gördüğünüz gibi az önce kırmızı renkte yakıt tüketimini gösteriyor. Diyor ki ben de çok gaza basma diyor. Sakin sakin git diyor. Sağ şeride geçtik. Arkadaşlar radarla karşı karşıya geldik. 90 falan da benim hızım aracı gördüğümde. Eğer ceza gelirse de bunu sizinle paylaşırım. Tekrar bakacağım ben kanunlara. Bu yoldaki hız limiti ne olmalı? Onu da sizinle paylaşırım. Yani 89 km hızla da radarın önünden geçtik. 9 litrelik bir yakıt aldım, aşağı yukarı 500 liralık. 3 diş kalktı, bir dişi gitti. Yakıtla arabanın pek arası yok. Çok yakıt tutmayı sevmiyor içinde. Sakin kullanmazsanız. Hemen aktif edelim. 120'ye getirelim. Hafif rampa çıkıyorum bakın. Kendisi gaz veriyor. Hız sabitleyici açık. Performansı yeterli mi değil mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Yakıt tüketimi hakkındaki fikirlerinizi de merak ediyorum. Yani ben bir Multijet'te o sakin kullanımda 5 litre falan yakardım. 5'ten yani 4.9'dan aşağı yakamadım. Daha düşük yakan var mı bilmiyorum. Fabrika verileri kesinlikle doğru değil. Fabrika verilerinin üzerine 1-2 litre eklemek gerekiyor. 1.4 Fire'de beraber tecrübe ediyoruz. Evet bakın şu an gördüğünüz gibi uzun yolda olmama rağmen 5.9'dan 6 litreye yakıt tüketimi çıktı. 71.5 km yol yaptık arkadaşlar. Ortalama hızımız 65 km ve ortalama yakıt tüketimimiz şu an 6 litre. Evet, yine ortalama hız tespiti yapılan bir yere girdik. Yine hızımı düşürüyorum. 95 km hıza. Yani 120 civarında gittiğimiz zaman arkadaşlar takriben 6 civarında bu yollarda yakıyor. Şimdi abi ne olursa olsun sizin böyle gitmeniz normal değil. Sola döneceksen anlarım. Ama sola döneceksen sinyal vermen gerekir. Arkandakilere bilgilendirmen gerekir. Böyle radar var diye soldan yavaş yavaş gitmek doğru değil. Geçen bahsetmiştim motor videosunda kendimi bisiklet gibi hissediyorum diye. İşte bu arkadaşın yaptığı gibi sürekli arkasını kontrol ediyor. Hızı yeterli olmadığı için baba eskiye dönecek. Yani motosiklet kullanırken de hızımızın kavşaklara girmeden yeterli seviyede olması gerekiyor ki rahat bir şekilde yolumuzu alalım. Hız kötü bir şey değil doğru kullanıldığında.
O yüzden arabaları tercih ediyor insanlar. Ani bir manevra durumu olduğunda sürücüsünü mağdur etmesin. Tabii eğimle de alakalı bir yakıt tüketimi. Mesela şu an hafif yokuş aşağı gidiyorum. Ben bunu görebiliyorum ama kameradan siz bunu tam anlayamayabilirsiniz. Şu mavi tabelaların oradan sonra hafif rampa var. Hiç gaza basmıyorum. Hızım 110'a sabitti. Mavi tabelalara geldikten sonra belki gelmeden bile şu görmüş olduğunuz yeşil renk, evet şu an sarı oldu, kırmızı olacak. Yani yakıt tüketimi aynı yolu gidip geliyorum evet ama eğim de bu yakıt tüketimine ciddi oranda etki ediyor. Evet. Buradan sonra eğim artıyor. Evet, kırmızı oldu. Sola sinyal veriyorum. 6 ile bitiririm diye düşünüyorum. Bu şekilde gidersem. 91.2 kilometre gelmişiz. Ortalama hızımız 71. Şu an 110 km hızla gidiyorum. 6.1 litre ile devam ediyorum. Son 15 kilometremiz kaldı. Maybach geliyor ama kaplama mı gerçek mi bilmiyorum. S580 mi yazıyordu? Bulgar plaka. An itibariyle de Edirne il sınırına giriş yaptık. Hafif rampa çıktığım için kırmızı oldu. 6 litre ile devam ediyorum. Son 12 kilometre. Bundan sonrasında biraz daha performanslı mı kullansak? 6.1 1.4 fire yokuş aşağıları sever. Cruise kontrolden çıkarttım. Bakalım son 10 kilometrede toplam yakıt tüketimini ne kadar etkileyecek. Ayağım dipte. Hafif rampa çıkıyorum bakın arkadaşlar. Bir bir yavaşlıyorum. Ayağım yine gazda, frene basmıyorum. Evet abicim sen niye frene basıyorsun? Gözünü sevdiğim. Önün boş. Kocaman motorun var. 1.4 motoru niye kesiyorsun sen yokuşta? Heh, şimdi uzarsın gidersin. Ben de arkandan bakarım böyle.
Arkadaşlar 1.4 Egea'lara bunu yapmayın. Gördüğünüz zaman yol verin. Tabii ben vites küçültmek istemedim. O yüzden bu kadar fark açtı. Ama önüm boş. Niye frene basıyorsun ki yani? Yine 6. vitesteyim. Hiçbir şekilde vitesi küçültmedim arkadaşlar. Son 7 kilometre. Hadi bakalım. Mercedes'i yakalamaya çalışalım. 1.4 Fire'ın en sevdiği yer yokuş aşağı. Yüksek ihtimal hız sabitleyici açık araçta. Kendi kendine fren yapıyor gibi geldi bana. Yani 6'da bile olsa yok. Keşke kendine bunu yaptırmasaydın. Yakıt tüketimine bakalım. 6.3 oldu arkadaşlar. Böyle gidersen bu 10'u geçer yani. Yani 1.4 Fire'da bastığınız zaman benzini içiyor arkadaşlar. 6.4 oldu. 6.5, 6.6 gidecek. Evet, 102.3 km olmuş. Videoyu bitirebiliriz. Arkadaşlar 1.4 Fire'ın sakin kullanımda ne kadar yaktığını sizlere göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Hem de Lüleburgaz'da yapılan Kup10 Trakya'nın düzenlemiş olduğu modifiyeli araç etkinliğine beraber gittik. Oradaki araçları beraberce gördük. Bunları size bu videoda aktarmaya çalıştım. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.